Lan tam öpsene kadın. Lan niye sarışın öpmüyor beni? Neden neden?
İyi ki varsın eldorinaa.
Ya bak bak düşünüp şuraya yayıncılar şuraya alıp rahatça izleyebilirsiniz demiş. Ya müthişsin ya. Gerçekten müthişsin ya. Resmen ses oldu. Sedat 10. ayımız kutlu olsun.
Bu videodan aslında Bangkok'a yaptıracaksın.
<laughs>
Merhaba.
Asyalı olması lazım ama.
Aynen aynen. Buluruz buluruz.
Ebo Bey'i alırsan var ya kahramansın amına koyayım.
Görevin daha bitmedi. Dinlen.
Eray'ın webcam'i ne? Eray'ın webcam'i ne?
Webcam'in şey gibi işte. Geçen anlattık ya.
Bilmiyorum da.
Ya çok güzel ya.
Elraen'inki
Geçen anlatmıştık ya Tuğkan abininki gibi onunki de ya.
Çok iyi gözüküyor. Ben de öyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar artık ya.
Atatürklü bardak.
Ama 150 bin liralık kamerası zor.
Bak görüyor musun? Sen Kürt değil misin dayı?
Ha?
Kürt değil misin sen?
Anam Kürt.
Kürt'e benziyorsun.
Anam Kürtlüyüm ya.
Hı.
Sen? Bak ya. Kürt olmak yasak mı oğlum?
Yasak.
Bu bir şey yapıyor mu? Bu bir şey yapıyor mu? Konuş yanımda şu an. Bir şey yapıyor mu? Evet. Bana görebiliyorum.
Görüyorum.
Bana bakıyor. Bak bir şey yapıyor mu bu? Ne yapayım?
Da bir sürü mod gelmiş ya.
Öl artık.
Şu derece şu manyaklıkta Valorant oynayacaksın aslında. Ping olmasa var ya.
Allah Morde 2 falan var bilmiyorum.
Bence biz pingsiz de böyle oynamayız.
<laughs> Ben nereye gittim? Oğlum tekli item'ı verecektim. Ben neredeyim? Anasını siktiğimin oyunu.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
Şuraya bak.
Allah'ım.
Oğlum bu... Lan?
Orospu çocuklar duydu beni, duydu beni. Duydu beni, duydu beni, duydu beni, duydu beni.
Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Çok iyi.
Eline ne oldu abla?
Garip, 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 garip.
Size bilerek nah yapabilmek için şey yok tabii şaka.
<laughs>
Sesim geliyor mu? Az önce Travis Scott yanımdaydı.
Oha Lethal. Ya çok özledim ya. Lethal oynayalım. Öz otistiyim.
Bu nasıl bir oyun ama?
Aşkım ben böyle derim çünkü bu oyun bana hiçbir şey vermiyor, tamam mı?
Slay Queen amına.
Kadın geldi ya.
James geldi.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya, Eva Kings'in League of Legends takım kaptanı.
Be geldi be.
Kız.
Efendim.
Komik bir yer.
Oha. Ayıp oldu yalnız.
Sana ayıp oluyor. Ne gülüyorsun bana? Git aynaya bak.
Ben hep öyle gülüyorum ama. Lip gloss'un ne?
Tam sarışınsın, orijinal kızsın diye ne bu hava?
Ya kız ne alakası var? Ben hep güler yüzlü bir insanım ben.
Bana hiç öyle bir gelmedi.
<clears throat> Ne sürüyorsun? Ne sürüyorsun?
Gloss sürüyorum. Pastel.
Oo fenasın.
Herhalde.
Yellow seni.
Sana da
Allah'ım ya.
Senin anan sikişiyor.
Sikeyim ya. Ne alaka ya? Amına koyayım. Ya kanka tam uykumun geldiği yerde.
Aa!
Oğlum ayı Allah diyor lan.
Bir dakika bir dakika arkadaşlar, hemen araya girmek zorundayım. Çünkü tamam. <laughs> Tamam. Bir şey düzeltmem lazımdı.
Geç de geç de. Geç de. Geç de. 2 4 5 2 4 5 ananı sikim 6 7 8. Ben ölüyor muyum? Seni Allah kahretsin.
Çağrı abinin kamerası da çok iyi ya.
Lan amına Ya
Bir de aynısından.
Ya.
Kırmızıydım. Aptal piç. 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 İt. Kırmızıydım ya. Ercan'ı öldürseydim ondan sonra sana. Lan amına sokarım oğlum seni. Arasana beni bir. Bak numaranı versene sen bana bir. Bak seni çok fena sikerdim şu an yukarıda olsaydım var ya. Lan bir Ercan'ı öldürseydim bari ya. Amına koyayım senin ya. Ya sen ne mal adamsın ya. Kalbim sıkıştı. Allah kahretsin bu oyunu.
Tamam sakin. Tamam tamam.
Çok iyi.
Bak şımarmayın öldürürüm bak sizi. Şımarma bak şimdi oyuna bak. Ya kanka şekil şukul yapacağım diye yaptığım harekete bak ya.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Yalnız olduk ama yanlış olmadık.
Sana hediye aldım.
Ya.
Evet.
Ya.
Evet, ne?
Öyleli bir yerden.
3D'cimden aşk.
3D'cim mi?
Evet.
Wow.
Dünyanın en iyi 3D printer print sitesi.
Kahpe.
Heyecanlandım fark ettim özür dilerim. Sana bunu böyle yapmak istemezdim.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Bana bir hediye al bana.
Gerildim şu an. Buraya kafayım ben.
Mumunu alacaktım.
Al bir tanem. Al kurban oldum. Sen ne istiyorsan al anne. Onu mu alacaksın? Hadi al. Seni yerim ya.
Aslında şeye gidiyoruz Derya Bedavacı'ya.
Ne zaman?
21 Şubat'ta.
Gidelim. Aşkım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Küçük çocuk gibi ya.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı
Aman tanrım.
Uf oldu abisi.
Bakmayın. Bu da Varoş Conco.
Yaman hadi koçum. Gerekirse bunun için hapis yat. O bebeğin kafasını kıracaksın Yaman.
Hanımefendi manitan mı? Yavaş. Ulan bunun ateşi yeter adama be. Bir de yangın çıkartmaya ne lüzum var?
Helal lan sana koçum.
Can Sünger bir link atmış. Can Sünger ne ya? Vegan kızla ya amını sikeyim senin. Ya oğlum iğrençsin ya.
Arabayı patlattı.
Atıyor ha. Bir kere patlattı. Enerji var mı bu?
Attım 2 tane.
Onun amı.
Oo, okey.
Oy.
Zam Recep Tayyip pardon.
Kanka suratıma tükürüm abi.
Hiç vuramadım.
Ha silah gözüküyor solda. Low HP.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Nerelisin?
İzmirliyim. Yayıncıyım bu arada, haberin de olsun. Sen?
Neycisin?
Yayıncıyım.
Gay mi? Gayciyim anladım. Yanlış anlama Soner.
Bunu nasıl anladın amına?
Artık. He, köprü tutan var mıdır ya? Kan Ghost varsa salsaya benim köprüyü ya beyler. Ya bu nasıl mümkün? Fiziken yanlış bu. Nasıl çarap? Oğlum nasıl mümkün bu ya? Oğlum nasıl burada takla attım ben ya kanka?
Çok tatlı. Çok tatlı.
Burak, Burak, Burak bir ısırık alsan ondan Allah aşkına.
Harbi mi diyorsun? Şöyle mi?
Al, evet bir ısırık, bir ısırık, bir ısırık.
Dur.
Ha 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 ondan öyle öyle. Budur, budur, bu. Budur.
Evet, bu arkadaşları yakaladık.
Isırık
Şimdi cezasını biliyorsunuz.
Oyun bitti mi la? Böyle oyun mu biter oğlum? <laughs> Lan!
%10 saldırı her saniye %10 saldırı, saldırı bir saldırı menzili kazan, yetenek gücü kazan, saldırı hızı kazanırsın. Saldırı azamayacağın, dehşetin gücü çalışma başlarının katledinde azamayacağın bir saldırı hızı kazanırsın. Alt üzerinde sen Orospu evladı oyun. Orospu evladı oyun. Orospu çocuğu oyun. Ananı götünden sikeyim oyun. Ananı avradını sikeyim oyun. Ananı avradını sikeyim oyun. Oyun! Ananı sikeyim! Orospu çocukluğunun!
Çok gel. Abiye var ya papatya tarlası lazım.
Abla yine mi sen?
Ben konuşamam.
Ölü insanı ne hale getiriyor ya.
Ama sikip ne zaman peş atacağız, ne zaman peş atacağız dersem çeviriyorlar bacağımı. Ağzımı sikip, ağzımı sikip, ağzımı.
Sıçayım mı bu augmente? Bunu kim aldırttıysa var ya hiçbir boka yaramıyor. Tiri suçluyorduk. Anladık, 20 kez yazma kardeşim ya. Ya bu şarkıda ne ya? Ebenin amında aşk.
Lan korkak chat her şeyi bay bay yazıyorsunuz lan.
Nasıl?
Bay bay.
Gel. Bas X'e gel. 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 Bak buna emin değilim. Bekle onu ben yargılayayım. Winchester yargısı.
PUBG'de öğreneceğim. Hepsini öğreneceğim. Ne zaman bilmiyorum.
Allah'ım ya dike bak ya. Orospu evladı bir de açmış bayrak gibi delirirsin ya.
Nasıl geçti diye soracaktım.
Bu çocuk tam bir salak.
Üstünü nasıl tamamlayacaksın? Bakacağız.
Bakılsın o zaman. <laughs> Pide Hasan geldi King.
Ben pide yaptırıp geleyim. Açlıktan ağrıyordur senin başın. Hiçbir şey yemediğiniz belli.
Pide Hasan. Allah razı olsun. Hasan ne kadar da beyefendi. Çok düzgün birine benziyor değil mi?
Ne haber?
Helal lan sana Mert. Helal lan koçum. Aynı zamanda orospu çocuğu. Çok tatlı.
Ananı sikerim. İyi kaza. Ah! Ah! Salak. Mal amına koyayım.
İnanılmaz bir kahve.
Ama onlar da bu maçtan sonra çok düşünmeleri gereken şeyler var.
Adam ağlıyor şu an. Adam ağlıyor şu an.
League of Legends tarihinde profesyonel
Adamsın, böyle bir günde yanımda olduğun için.
Bir şekilde galip geldi karşılaşmada.
In game bu arada. Hiçbir oyuncuya, hiçbir takıma veya şeye şeyimiz yoktur.
Karantina zamanı Zoom'a girmiş öğrenciler gibiyim amına koyayım.
Ya şu kızın yan profilinin güzelliğine bakın ya. Her profilden güzel.
Askerden
Nasıldı askerlik?
Çok zor, çok.
Emoş geldi bak.
Zor, çok.
Emoş geldi.
Emirhan abi ameliyattan önce hep Emoş iyi misin falan diyordu. O da bilinçaltında kalmış. Kalmış.
Asker oldum asker.
Teşekkür ederim. Hayırlı tezkereler diyordu.
20 civarı.
Ekonomi kafamı çok karıştırıyor, bilmiyorum kaç.
34.
34 dedim.
İzlemiş. İzlemiş.
Vallahi izledim. İzlemedim. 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 30, 34 dedim. İzlemedim. Sus. 23 dakika önce geldi video. Nasıl izleyeyim? Sus be!
İzlemiş.
Ama sustum ya kanka bugün. Allah Allah, oradan biri izle, oradan biri. Allah ben daha yakın tahmin ettim. Allah ben daha yakın tahmin ettim. Ne dedin Yaman?
Ben 35 dedim. 21 lirayla ben kazanıyorum.
Tamam Yamancığım. Aferin. Sen kazandın. Bravo. Git ödülünü al.
İzlemiş.
Git ödülünü aynada aç, götüne bak. Hadi ödülün.
Aylardan Tuna'yı çalabiliyor musun?
Oha, ne kadar iyi çalıyor lan. Çok iyi. Çok iyi çalıyor abi. Vallahi çok iyi çalıyor.
Anne bitti.
Ya. Çok iyi video olmuş. Ellerinize sağlık.